Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumunu sunarız. 27 Aralık Cuma merkez ve ilçelerde kar yağışlı hava beklenirken en düşük sıcaklık Nevşehir'de, en yüksek sıcaklık ise Avanos ve Gülşehir'de görülecektir. Nevşehir en düşük -2, en yüksek 1. Acıgöl en düşük -1, en yüksek 1. Avanos en düşük 0, en yüksek 4. Derinkuyu en düşük -1, en yüksek 1. Gülşehir en düşük -1, en yüksek 4. Hacı Bektaş en düşük -1, en yüksek 2. Kozaklı en düşük 0, en yüksek 2. Ürgüp en düşük -1, en yüksek 2.